Selamünaleyküm sevgili dostlarım. Bugün yirmi altı Mart Cuma. Ee, bugün sizlerle birlikte köpeğimize e, ekmek doğradık sütün içine. Sütün içine biraz da su karıştırdık. Ekmek doğradık. Köpeğimize sütlü ekmek vereceğiz inşallah sevgili dostlar. Ayrıca köpe-, e, kümesimizde e, suluğumuz donmuş. Suluğumuz donduğu için de e, suluğumuza da şey yapacağız. Sıcak suyla yumuşatacağız, yumuşatacağız inşallah sevgili dostlarım. Bu arada bugün cuma. Cumanız da mübarek olsun inşallah. Ee, hadi bakalım gidelim köpeğimize ekmeğini verelim. Gel bakalım köpekçik. Arkadaşlar bu e, ekmeği bunun içine döküyoruz ama bu biraz sanki büyük olmuş bunu ya. Dur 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 dur. Çekil. Çekil çekil. Dur sakin ol. Çekil. Gel. Gel bu tarafa. Bunu ağzını süremezsin. Dur dur. Allah Allah ama olmaz ki. Dur. Dökeceğim yavrum bir saniye. Bana müsaade eder misin? Heh, döktük. <laughs> Evet dostlar. Köpeğimiz bu su, ooo, suyu da su da buz tutmuş abi. Arkadaşlar. Lan. Suda bakın şöyle kalıp olmuş. Şu şekilde. Buz tutmuş suyu. Bunun içine su dolduralım biraz. Şu leğenin içine ben su doldurmuştum. Çok kötü kayıyor yerler. Şöyle baktığımız zaman kayıyor. Suyunu da dökelim. Azıcık dökelim de fazla dökmeyelim. Heh. Bu da suyun. Başkan. Başkan mı diyecek sana yoksa ya biz? Başkan. Efendim canım sen de mi su istiyorsun? Geliyorum. Sana da geliyorum. Hepinize geleceğim inşallah. Abi mükemmel ya. Vallahi evimiz var ya sanki böyle çiftlik gibi oldu ya. Şuraya bir iki tane de şöyle bir inek minek atsak var ya, of on numara. Geldim. Dur sizin suluğunuzu almam gerekiyor. Hayırlı sabahlar tavukçuklarım. Bütün çamur olmuş üstleriniz. Bütün çamur çamur. Vallahi bütün çamur olmuş. Tüh. Şu suyu bir alabilir miyiz? Su içemiyorsunuz farkındayım. Afiyet olsun yeşillikleriniz.
Şimdi bir elimizde kamera, bir elimizde su. Hmm, bu bayağı bir donmuş lan. Mecbur açacağız. Abi yok ki bir yardımcımız. Kamerayı tutsa da açsak bir dakika. Evet dostlar. İçi böyle komple buz parçaları olmuş. Heh. Temizledik. Oo, şuna bak ya. Heh, temizlendi. Suyumuzu dolduruyoruz sevgili dostlar içine. Buz parçaları vardı içinde bayağı bir, onları tertemiz yaptık. İçinden. Tamam işte ya. Biterse bir daha getiririz. Alın bakalım. Afiyet olsun. Suyunuzu içebilirsiniz. Heh, kar yemeyin. Boğazlarınız şişer. Hasta olursunuz. <laughs> Maşallah, subhanallah ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, Allah bereket versin. üç beş sekiz. Gene mi pislediniz lan buraları? Hay Allah'ım ya Rabbim ya.
Şöyle şöyle. Geç tatlım. Geç. Arkadaşlar her taraf böyle kar yağdı, buz tuttu. Kuşlar da geliyor. Kuşlar da aslında şöyle biraz buğday mı atsak ya? Baksana onlar da bayağı bir aç. Dur. Yedeğimiz var abi, kuşlar da besleriz. Hiç sıkıntı yok. Dur. Bunun içinde de buğdayım var. Heh. Çekelim bakalım. Şu şeyin oraya birazcık koysak sanırım yeter. Ha, çeşmenin oraya mı geliyorlar onlar? Lan nasıl çağrılır ki ya? Gel hadi bak buraya döktük. Buraya şöyle buğdayımızı döktük arkadaşlar. İnşallah kuşlar da gelir buradan yerler. Bunları bulurlar zaten. Bunu bırakın dostlarım. Bunu bırakın. Bunu ben horozlara yediriyorum. Bunu yemeyeceksiniz. Bunu horozlar yiyor, tamam mı? Arkadaşlar bu buğdayı ben horozlara yediriyorum. Tavuklara yedirmiyorum. Onunla ilgili bir video da çekeceğim inşallah. Ne oldu? Tavuklarımızın güzelliği. Bak. Kızma. Ne garip ses çıkarıyor bu ya. Kızma. Enteresan bir sesi var. Kızma bakalım dostum. Bakıyoruz biz ya. Tamam hadi. Gel.
Tamam, rahatsız etmeyelim hadi. Bırakalım hayvanımızı. Hadi bakalım köpeğimize de bir bakalım. Başkan ne yaptın sen? Bu kadar mı yiyeceksin? Bitti mi işlem? He? Şunu alabilir miyiz? Onu çöpe atacağız. Hı. Tamam, orada dursun, boş yere atarız. Toplarız sonra çöpleri. Bu, bunları buraya niye koyuyorlar acaba ya? Evet sevgili dostlar, bugünkü konumuz da şuydu. Karda, soğuk havada donan sulukları boşaltıp tekrar su doldurmak. Artı köpeğimizi, <laughs> miniğimize sütlü ekmek yedirmek. Bugünkü konumuz da bu abi. Çok tatlı değil mi ya? He? Çok tatlı değil mi ya? Şuna bak. Aa, maşallah sıcak. Ayağını ver. Hava inşallah güzelleşsin de biz seninle daha top oynayacağız, tamam mı? Arkadaşlar bunun cinsini yazacaktınız, bilen varsa yorumlara lütfen yazsın. Arkadaşlar bugün de bu kadarlık olsun. Hepinizi çok seviyoruz. Allah'a emanet olun. Hepinizden Allah razı olsun. Hoşça kalın. Kanalımıza ister abone olun ister olmayın, canınız sağ olsun. Siz e, zevkle bizi dinleyin, o bize yeterli. Hoşça kalın.